Trendyol birinci Lig takımlarından Erzurumspor Futbol Kulübü Esenler Erokspor'a konuk oldu. Maç mavi beyazlı takımın iki birlik galibiyetiyle son buldu.
Trendyol birinci Lig'in yirmi beşinci hafta maçları oynandı. Bu kapsamda Erzurumspor Futbol Kulübü Esenler Erokspor'a konuk oldu. Mavi Beyazlı takım deplasmandan iki birlik galibiyetle ayrıldı. Trendyol birinci Lig'de heyecan sürüyor. yirmi beşinci hafta maçında Esenler Erokspor'la Erzurumspor Futbol Kulübü kozlarını paylaştı. Dadaşlar ilk golü üçüncü dakikada attı. İkinci golde çok geçmeden yedinci dakikada geldi. İlk yarı Erzurumspor'un iki sıfırlık galibiyetiyle biterken doksan artı üçüncü dakikada Erokspor topu ağlarla buluşturdu. Böylece mavi beyazlı takım iki birlik galibiyet elde ederek üç puanı hanesine yazdırmayı başardı. Maçın ardından Erzurumspor Futbol Kulübü Teknik Direktörü Hakan Kutlu değerlendirmelerde bulundu.
İki takım futbolcularının da e, mücadelelerinden ötürü kutluyorum. Gerçekten hani yüksek dereceli, e, şiddeti yüksek mücadeleler oldu sahada. Buna rağmen centilmenlikten hiçbir şekilde çıkmayıp oyunlarını oynamaya çalışan iki tane takım vardı. Esenler Erok, Bülent Hoca ile büyük bir çıkışa geçmişti. Önemli bir rakip bizim adımıza, kazandığımız üç puan bizim adımıza çok önemli. Ee, ama e, biz bugün maçı e, çok büyük bir mücadele verip iyi futbol oynayıp kazanmamıza rağmen şu an hiç mutlu değilim.
Kutlu maç sonu yaptığı değerlendirmede hakemlere isyan etti.
O kadar kötü bir hakem yönetimi vardı ki sahada. Artı VAR'daki hakemlerimiz ya inanılmaz şeyler yapıyorlar ya. Yani bugün büyük bir katliam vardı. Allah'a şükür ki oyuncularım o kadar büyük bir direniş gösterdiler ki, bakın o kadar büyük bir direniş gösterdiler ki maçı galibiyetle bitirebildik. Ben Raşit Yorgancılar hakkında çok fazla şey söylemek istemiyorum. Çünkü orta hakem, yan hakem, dördüncü hakem maçın oynanması sırasında oynanırken hani bazı pozisyonları göremeyebilirler. Ya bu, ya bu Raşit Hoca çok çok fazla göremedi de. Hani kırmızı kartları görmedi, bizim penaltılarımızı görmedi. Arkadan bizim oyuncumuzu son adam olarak çektiler, onu görmedi. Ama yine Raşit Hoca'ya karşı bir serzenişim yok. Çünkü görememiştir. Görememiştir diyorum. Ama VAR'daki hakemlerin artık bu kadar, bu kadar ya anlam veremiyorum ne yapmak istediklerini.